Üç adım T Y T kitaplarını, A Y T kitaplarını inceliyoruz. Türk Dili Edebiyatı kitabını inceledik. T Y T Türkçe kitabına bakıyoruz. İçine bakın. Çok güzel. Biyoloji kitabı güzel bir kitap. Matematik kitabının içine baktığımızda sorular çok kaliteli görünüyor. Evet, kimya, kimya biraz değişik bir kitap. Fizik, evet. Bakın içinde fizik soruları mevcuttur. Coğrafya, bu da A Y T coğrafyası. Bu felsefe grubu. Üç adım tarih, bakalım içine, evet. Kaliteli sorular. Bu da A Y T tarih. A Y T, evet. Evet, on ikinci sınıf genel tekrar testlerine bakalım. Kalın bir kitap. Çözmenizi öneriyorum. Bu da ikincisi arkadaşlar. Bu da üçüncüsü. İyi günler.